Reçel getirecekti bize ya.
Evet.
İnşallah reçeli getirir de.
Son anda söyledim.
Ben, ben ama, Ben ama işi bırakmam abi.
son anda. Garanti.
Ben şansa ben, ben Serhan'ı ben. Ha. Demedik mi ama?
Dün konuşmuştuk.
Dün ay bak bunu al işte.
Bugün tost yiyesim var ya.
Evet benim de.
Ben de ben de ben de.
Hızlı hızlı. Hızlı
Hızlı hızlı tost. Abi kaşarları hemen var mı ekmek?
Sosis sucuk bir şey istiyor musunuz tostun içine? Sadece kaşar mı?
Kaşar salam var mı?
Salam yok.
O zaman kaşar yerim abi.
Ne oldu? Ben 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 bilmek istiyorum ne oldu çünkü
Ya bir kuş fısıldadı bana böyle, güzel bir kuştu. Geldi böyle buraya kondu. Dedi ki e, Emre ile görüşmeye giderken çok mutluydu dedi. Koşa koşa gitti dedi. Ben de o anda şartel düşürdüm. <laughs> Biraz.
Ama biz sana demedik.
Ama o da bana dedi ki ben kızlar evine girerken dedi zaten koşa koşa giriyorum dedi. Ben de dedim ki hayır girerken değil çıkarken koşuyordum dedim.
Ha, fark ya.
Fark burada dedim ve o, olay yerinden ayrıldım yani. <laughs> yani.
Sonra konuşuruz bunları
Ama senin tavırların biraz fevriydi sanki.
Ve sonra bana sesini yükseltmeye başladı. Yani e, herhalde bu bir şey enteresan bir durumdu yani. Sonuçta hep bana fevrisin fevrisin diyordu.
Ne o?
Ama karşımda acayip bir şey gördüm yani.
Daha dur, daha bir şey görmedin sen.
Abi yine benim yüzümden mi geldin?
Senin yanına gelirkenki muhabbetten dolayı evet.
Biz boşuna demiyoruz bu kızı.
Sen, seninle alakan yok, senin haberin yok yani. Sen bekliyordun sonuçta.
Ben buraya kimin geleceğini bile bilmiyordum abi. Yani daha doğrusu tahmin ediyordum az çok ama durumların böyle gelişeceğini bilmiyordum. Zaten dün Dani ile olan muhabbetimizi de az çok belki vermişlerdir, görmüşsündür.
Yok, çok vermedim.
Ben karar verdim, sakalları uzatacağım.
Ben diyeceğimi dedim
Ben, ben de
Ben baksana kesmiyorum ki. Kesmiyorum, mutlu olunca keseceğim.
Ha, mutlu ol kardeşim, sen illa bir kadına ihtiyacın yok ki mutlu olmaya.
E tabii ki yani. Ben burada hep beraber mutluluğu paylaşmak istiyorum yani.
Abi daha daha bak ben sana söyleyeyim, sen eve girdiğinde yani şey e, Burçak daha doğrusu geldiğinde.
Senin o bana söylemiş olduğun şey ben çok umursamadım çünkü.
ben söyledim sana, Dani niye sevindi diye söylemedim mi acaba?
evet, Ama ben dedim ki herhalde dedim kızla uğraşacaklar o yüzden hani aralarında eğlence.
ha, Demek ki o değilmiş.
Ama ona da sorduğumda öyle dedi.
E, ne diyecek? Ne diyebilir? Sen olsan ne derdin?
Çay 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 ne oldu?
Tabii ki öyle. Koyuyorum çayı.
Ama ben gerçeklikten yanayım biliyor musun? yani?
Bak Ben sana burada bir şey söyledim, hatırlıyor musun? Sen dedim bu fevri hareketlerine devam edersen Dani'yi kaybedersin.
Ya, Bak Onunla zerre alakası yok çünkü sen de bir Türk erkeğisin.
Aynısını ben de sana söylemiştim.
Türk erkeği sahiplenir kardeşim. Duygularını öyle içinde saklı, saklamaz o kadar.
Sahiplenmeni anlıyorum.
ben, ben buyum.
Kardeşim ben, de Türk erkeğim de.
Anlıyorum.
Ama
Bak şimdi ben de Türk erkeğim de sana şöyle bir şey söyleyeceğim.
ya Benim gibi zannettim, anladın mı?
Sahiplen zaten.
Hep, hep diyorsunuz ya.
tamam Sahiplenmen konusunda bir sıkıntım yok benim. Fakat şundan yana bir sıkıntı var.
Erkeği, Türk erkeği ne Türk erkeği?
Bilmeden konuşuyorsun. Daha öğrenmeden yorum yapıyorsun.
Sen maç başlamadan golü attın.
Direkt fevri gidiyorsun.
Golcüyüm, ne yapayım?
İyi de maç başlamadı kardeşim.
Anladın mı?
Hakem düdüğünü çalmadı ki.
Ama ondan yana çaldı, başlayalım dedi.
Bak dün, Dün, dün burada benim dikkatimi çekti, siz duydunuz mu bilmiyorum. Burada Seda Hanım V T R verdi bir tane. Şey ve, ve, ve e, Mahir abimin giderken iki isim verdiğini söyledi. Tamam mı? Benimle alakalı. Bir tanesinin Dani olduğunu söyledi ve Dan, söz hakkını Dani'ye verdi. Dani'ye verdikten sonra sen orada dedin ki aha dedin start verildi dedin.
Düşük tonda da olsa ilk tartışmanızı yapmışsınız gibi gözüküyor.
Evet.
Ne hissettin?
Ee, s- ne diyebilirim ki, biraz şaşırttı tabii beni fevri hareketleri. Sakin olmaya çalıştım.
Şaşırdım. Başladık, start.
Ama ee,
Start verilmiştir.
O start verildi demenin altında yatan lafın ne olduğunu ben iyi biliyorum Gürkan. Orada sen şunu demek istedin.
ben de-
Tamam, Dani Emre'ye yönelecek. Bunun startı verildi.
Hayır, bir şeyler başlıyor dedim yani.
İşte bunun start-
Emre'ye yönelecek değil. Bir şeyler, bir atraksiyon başlayacak.
Sen öyle bir şey söylersen karşındaki ilgilendiğin kadın da döner sana der ki ne oluyor der yani.
Ben-
Anladın mı? Ama deme kardeşim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten isteyen insanın böyle bahanelere, böyle ufak şeylere takılacağını ben hiç düşünmüyorum.
sana bir şey daha söyleyeceğim.
Demek ki niyeti en baştan beri sendeymiş ki bu tarz çıkışlar yaptı, bu, bu tarz samimiyetsizle, samimiyetsizlikler göstermeye başladı bana. Dün sesini yükselterek de bunu başladı. Anladın mı? Yani ama ben gerçekten birini istesem bana bir sürü bir şey de yapsa ben onun yanında olurum.
Dün sen bizim burada ne konuştuğumuzu biliyor musun?
Ya sen onu bırak da ben bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra işime devam edeceğim. Hep diyorsunuz değil mi? Üç buçuk aydır işte Dani'yi zaten yapamadın, edemedin. En iyi Dani'yi kim tanımış burada? Heh? Kim tanımış en iyi Dani'yi? Bak nerelere geldi.
Söyleyecek bir şey yok.
Neler söylediniz bana?
Tecrübe, tecrübe.
Üç buçuk aydır da şu işte bir şey elde emedin,
Ama
Abi bak ben-
yapamadın. Sen böyle yapamadın, adam mısın?
Bir şey söyleyeceğim. Ben izlemedim. Ben sadece bana olan...
Ne oldu? Ne oldu?
Hayır izle... Çok izledim.
Hava mı değişti bir anda?
yirmi, son yirmi beş gün izledim. Hani o...
Neyse.
O beş gün, bak iki günde çözersin.
ben tost yapmaya devam edeyim.
İki günde çözersen eğer insanları çözebiliyorsan abi iki günde o kızı çözersen. O kızı değil herkesi yani. İki gün izle.
Yani ben buraya hani ön yargılı bir şekilde gelmedim ki Dani'nin yanına.
Anlarsın anlayacağını.
Ön yargılı, aa bu kız falan öyle bir şey gelmedim.
Abi şimdi o da girdi, karşısında oturdu, o enerjiyi aldı, ona inandı.
Aynen o şekilde. Aynen öyle abi. Ben hani
Sadece şu anda düştüğü pozisyon, yani biz uyardık aslında ama.
Ya düştüğü bir pozisyon yok, farkında değilsiniz ya. Üf, vallahi farkında değilsiniz ya.
Yok, onun onun düştüğü pozisyon var.
Ya dün burada Dün burada kız
benim var.
Onun var.
e, ben bir yoldayım tarzında konuştu yani.
Bunları cook yapsana.
Hani farkında değilsiniz abi, kızdığı noktalar başkaydı.
No, that's why I'm cutting them so-
Anladınız mı? Ben dün burada konuştum kendisine, söyledim zaten. Sen dedim Gürkan'la bir birliktelik, ya bir yolda yürüyorsun. Onunla dedim hani bir tanıma safhasındasın. Ve dedim bu durum benden gayri ihtiyari gelişmiş bir durum. Bir anda kuzenim senin ismini veriyor, Burçak'ın ismini veriyor. Ve ben bu evdeyken sen buraya geliyorsun, benimle konuşuyorsun. Yani bu durumları dedim hani şu anda dedim o evde de bizim evde de çok farklı algılayacaklar, çok farklı konuşacaklar, imalarda bulunacaklar. Ben bunun bilincindeyim, sen de bilincindesin. O yüzden dedim hani Gürkan dedim bu durumu dedim yanlış anlamaya çok müsait. Evet. Ve dedim bunu sana yansıtacaktır. Nitekim öyle de olmuş yani. Hani konuşulanları...
Welcome to Kısmetse Olur kardeşim.
Bak bir şey demiyorum.
Bak eğer beni bilinçli olarak bak eğer beni bilinçli olarak bir yere çekmek istemişse benim ne kadar duygusal olduğumu bile bile bunu başardı. Bunu başardı.
Ya sen şu anda Dani ile bir şey istemiyor musun? Ben onu anlamadım.
Ben istiyorum ama istemeyen o.
Hala istiyor musun bunu hepsine rağmen?
Hayır ben duygularımı bir anda Aa, olmadı falan atayım dem tabii ki geri çekilmesini bilirim. Anladın mı?
Sen bence kardeşim duygularını biraz fazla kapıldın. Bu kızı tanımadan kapıldın. O da oluyor insanlık hali. Ama şimdi tanıdığın yani artık...
Yani evet, hak veriyorum burada sana, teşekkür ederim. Böyle şey benim duygularımı açığa verdiğin için.
Ama Teşekkür ederim ya.
Ben de sana teşekkür
Ben sana teşekkür ederim. Vallahi beni, beni, <laughs> beni bu durumlardan kurtulduğun için.
<laughs>
Hani ben de senin durumunda olabilirim şu anda. Çok böyle abayı kaptırmış durumda.
ama, ama bak abi biz ilk günden söyledik.
Ya bak,
Hepimiz söyledik.
Ya.
Sen yanlış anladın.
Tam duygularını Emre'de yaşatacak Dani. Hani diyoruz ya mantığı, duyguları. Bence duyguları bence Emre...
Onun seçimi abi ama onun seçimi ama hani bir yerde kesmesi gerekiyor ki bana bir şey söylemesi gerekiyor ki ben de yoluma bakayım, anladın mı?
Evet evet. tabii, tabii, kesinlikle öyle.
Hani ben onun, Hani onun egosunu bekle, beklemeyeceğim. Ya benimlesin ya değilsin.
Bak.
Anladın mı?
Burada burada bir takım olaylar aslında bizi daha netleştirmeye götürüyor.
Onu diyorum işte.
Evet, onun için bu açıdan da baktığında aslında iyi oluyor.
Aynen abi.
Hiç değilse kendi yolunu çiziyorsun, ona göre davranıyorsun.
Onu diyorum, anladın mı?
Ama baştan e, burada Dani olmazsa kimseyi tanımam gibi falan böyle çıkışlar. Onlar işte hani tam uyardı ya bunları böyle söyleme diye.
ama bunu tamam, ama Ben bunu derken ondan gerçekten emindim. Öyle bir konuştu ki bana da konuştu yani.
İşte çok emin olmamak gerekiyor burada.
ben ne bileyim, İşte yani anladın mı? Bana öyle bir konuştu ki yani.
Sana dedim ki o şey hatayı ben bir kere yaptım.
Erken konuş.
Evet, demiştim.
Benim ondan dilim yandı.
Evet.
Ondan sonra. Ama sonuç olarak ben mutluyum abi. Benim güzel giden bir ilişkim var yani.
Açma işte. Niye açıyorsun?
Teşekkür ederim.
Dengeler sürekli bizde oynuyor ama.
Burada on dakikadır bekliyorum.
E sen de dün Mehtap'la ilgili söyledin ama Erdem, e, Melis de Emre'nin kuzenine davranışları filan, Melis'i de görmüyorsun hiç.
Ya ben
Bence dikkat et Melis'e de.
Ya Melis'i görüyorum, onun espri mahiyetinde yaptığını da biliyorum. Tabii beni rahatsız etmedi değil. Hafifetti. Ama Sonuç olarak karşımdaki insanı biliyorum.
o da var yani. Tamam yani Mehtap'ı söylerken bir de o tarafı görmek lazım. Önce kendi elindekine bir bakmak lazım Bence.
ben görüyorum. Ya şimdi Mehtap'ı savunuyorsun da Mehtap orada köşe koltuğa oturmuş şey diyor. Dedikoduyu kaçırıyorum diyor. Sence dedikoduyu kaçırdığı için mi orada oturuyor yoksa?
İşte en azından Murat yanlış on, o anlayacak diye de bir cümlesi var. Anladın mı?
Üstü kapalı alttan iş yapıyor yani.
yani ben Murat, Üstü kapalı alttan iş yapmıyor aslında. Neyse içinden gelen hepsini gösteriyor.
Ne
Ama öncesinde de hani Mehtap'ı eleştireceksen bir Melis'in yaptığına da bakıp öyle eleştirmen gerekiyor.
hmm. Ben söyledim zaten Melis konusunda.
Biraz bozuldun ama ben gördüm hani o şeyler izleyince o tepki biraz bozuldun ama sanki.
hmm.
Hayır böyle değişik Ay, bir enerjisi var yani hoşuma gitti.
Güzel enerji.
Ay, konuşmak istemiyorum, susamıyorum. Ha, ağzımı susturamıyorum.
Biraz...
Melis'in şaka kabiliyetini biliyorum.
Ama bir aşırı değil miydi o da?
Ben beni, beni o kadar rahatsız eden bir şey yoktu.
Tamam, seni rahatsız etmiyorsa sorun yok.
Şeyini izlemek isterim yani. Siz ne yaşadınız, ne bitti. Ondan sonra bir analiz yapabiliriz de orada adam akıllı.
Ha.
Şimdi bizim dediklerimizle gidiyoruz.
Aynen öyle.
Arkadaşım benim ona karşı duygularım bitti demiyorum ama daha fazla yoğun, yoğunlaşmadan hani daha hani acı çektirtmeden bana bir şeyler noktalanmasını istiyorum.
Evet.
Hani bir şey varsa o, hani öyle bir şey. Çünkü ben nasıl Burçak'a çatır çatır burada konuşuyorum. Seninle olmaz. Şu an Dani ile bir yoldayız.
Sen...
Ama o o şekilde davranmıyor.
Acı mı çekeceksin?
Peki bir şey soracağım. Dani ile olmadı diyelim.
evet.
Acı çekme.
Sonra ne yapacaksın?
Hani direkt lazer, bazuka lazer.
Lazer falan değil. Bildiğin var ya direkt şeyi yolladın yani. Viking, Vikinglerden şey var ya.
Yok, ciddi, merak ettim.
Yani e, kısmetse olur.
Wait, ne? Bu, Burçak'la ilgili mi?
Kısmetse olur.
Hayır, Burçak falan değil. Yani varsa birine tekrar bir şeyler e, tanımak gibi bir şey durum olursa.
Peki Burçak olabilir mi?
O zaman söylediğin lafları yutacak mısın?
Hayır, tabii ki biraz peşinden gideceğim.
Buraya elli burçak gelse...
İyice öğrenmem lazım. Hayır. Ben O, ben o-
Neydi? Buraya elli burçak gelse?
Dani'den vazgeçmem.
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 Biraz tabii ki peşinden gideceğim ki emin olmak için. Yani hemen de bırakacak değilim.
Tamam canım, biz de zaten o aşamaları geçtikten sonra diyorum.
Tamam.
Tut ki olmadı
Siz o kadar tecrübelisiniz ki direkt u- ucundan bakıyorsunuz yani, anladın mı?
Tamam Süpermen.
Daha uçacaksın.
Salute to Superman.
Salut.
Good luck.
Gürkan biraz hırslı geldi eve. Dani dedi. Ama biz dedik, dedik, dedik. Biraz o duygularını bastır dedik, bu kızı tanı dedik. Şimdi yavaş yavaş bizim dediğimiz çıkıyor. Ee, Gürkan çok kötü lafını yiyecek, tükürdüğünü yalayacak ve Burçak'a yönelecek.
Sen haklıymışsın dememi bekliyor.
Haklıymışsın demelisin
Amen.
Yok, onun gururunu yaşayacak.
bence.
Amenna. Eğer öyle bir hisler yoksa içinde zaten söyleme.
Yok.
Yani sırf ben istiyorum diye söyleme öyle şeyler.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.